Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. E, Bugün sizlerle ana hesabınıza kaynak konusunda sıkıntı çeken arkadaşlar için söylüyorum. E, Nasıl farm yaparsınız? Nasıl kaynak sağlarsınız? Bunları bahsedeceğim. E, Şu an ben farm hesabımdayım. E, Toplamda üç tane farm hesabım mevcut. E, Biri on milyona yaklaştı. E, Biri on beş milyon. E, Biri de yirmi bir milyon. üç tane farm hesabım var. Bu da benim ana karakterim arkadaşlar sunucudaki. Ben günlük e, kaynak rezervlerini farm hesaplarımdan kaynaklara gönderiyorum adamlarım arkadaşlar. Yani toplamda bana günlük e, on beş yirmi milyon arası bir kaynak sağlamış oluyor farm hesaplarım. E, bunun yanı sıra bazı etkinlikler oluyor. E, ne gibi etkinlikler oluyor derseniz arkadaşlar Lohar etkinlikleri oluyor. Toplamda bir buçuk ayda iki ayda bir geliyor bu etkinlik. Ve iki gün sürüyor. Siz iki günde e, farm hesabınızdan kastığınız eylem puanlarını harcıyorsunuz o eylem, yani o etkinlikte eylem puanlarınızı harcıyorsunuz. K V K'ya denk geldiği zaman K V K'da harcıyorsunuz. Tabii K V K'da otuz altı level, kırk level barbar olduğundan dolayı daha güzel kaynak elde etmiş oluyorsunuz. E, ben K V K'da o etkinliği yakaladığım zaman harcama yapıyorum. Ve, e, normalde de denk geldiği zaman normalde de harcıyorum. Çünkü farm hesaplarınızda o kadar çok eylem puanı birikiyor ki arkadaşlar. Yani bitmiyor. Yani o etkinlik gelene kadar devamlı olarak eylem puanı birikiyor. Ve o etkinlik geldiği zaman da, e, toplam topladığınız bütün eylem puanlarını o etkinlikte harcıyorsunuz. Ve, e, şöyle bir hesap yapalım. Bu etkinlik iki gün sürdü. Ben bu etkinliğe bütün eylem puanlarımı harcadım. Şu an üzerimdeki bütün kaynağı gönderiyorum. Ve ne kadar, e, kaynak elde edeceğim? Bunları size göstermek istiyorum. Şu an kaynaklarımı sıfıra çekeceğim. Yani üzerimde bütün kaynakları sıfıra çektim. E, bir yandan, e, barbar kestim. Bir yandan da, e, şu görmüş olduğunuz kemik kolyeleri kastım arkadaşlar. bin üç yüz kırk beş tane kemik kolye kasmışım. E, bu da bin üç yüz kırk beş tane barbar demek arkadaşlar. Yani barbar demeyelim de hani barbara eşdeğer bir rakam. E, bin üç yüz kırk beş tane kemik kolye bana toplamda kırk kırk beş K arası bir eylem puanına denk gelen, e, rakam gitmiş oldu benim, e, farm hesabımdan. Tabii bir yandan yine birikiyor arkadaşlar. Bu dediğim gibi bir buçuk ay, iki ay boyunca, e, beklenen bir etkinlik. Yani Lohar etkinliği deniyor buna. Ve bu kemik kolyeler çıkıyor arkadaşlar. E, evet, ben şu an üzerimdeki bütün kaynağı boşalttım ve ne kadar, e, kaynak kastığımı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, barbar keserken düşen kaynaklar da mevcut. Bir yandan onlar da var. E, şu an ben bütün kaynakları aktifleştireceğim arkadaşlar. E, bakalım ne kadar kaynak kasmışız. Yani hem bin üç yüz kırk beş tane barbar kesip Hem de o kutuları kasarak, e, elde ettiğimiz kaynakları sizlere göstermek istiyorum. E, bu şekilde kaynak sıkıntısı çeken arkadaşlara farm hesabı öneririm arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok faydası oluyor. E, yani şöyle söyleyeyim, savaşa girdiğiniz vakitte giden kaynakları farm hesabınızdan sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi bakalım biz, e, şöyle kırk K kırk beş K arası eylem puanı harcayarak ne kadar kaynak elde etmiş olacağız. E, üzerimdeki cevherler de birikmiş. Onları da açayım. E, ve başlayalım. Şu an üzerimizi boşalttık arkadaşlar ve bin üç yüz kırk beş tane kemik kolyeyi dün ben kastım. Yani bir gün boyunca uğraştım. bin üç yüz kırk beş tane kemik kolye elde etmiş oldum. Bu kemik kolyelerden, e, bayağı bir cevher de düşüyor. Kaynak da düşüyor. Hızlandırma da düşüyor. E, bayağı bayağı sizi, size yardım olacak, yardım olacak şeyler bayağı bir geliyor arkadaşlar. Direnç okunu görüyorsunuz. Evet, toplamda ne kadar kaynak kastığımızı şimdi, e, göreceğiz arkadaşlar. E, ben tekrardan yüz otuz dokuz tane onluk cevher düşmüş. Bu da güzel. bir nokta dört K cevhere tekabül ediyor. Evet, kaynaklarımızı aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Yani toplamda ne kadar kaynak kastığımı birazdan siz de görmüş olacaksınız. Evet, şöyle söyleyeyim. E, kırk sekiz milyon mısır kasmışız arkadaşlar. kırk dokuz milyon odun, on yedi milyon taş, altı nokta altı milyon da altın elde etmişiz arkadaşlar. E, bunların hepsini, e, ben ana hesabıma gönderiyorum arkadaşlar. Yani kastığım, dediğim gibi her iki veya bir buçuk ayda gelen bir etkinlik olduğu için siz de bu etkinliği bekleyip, e, farm hesabınızda bulunan eylem puanlarını bu etkinlikte harcamanızı öneririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, yüz elli milyon, yani şöyle hesap yaptığımız zaman yüz elli milyona yakın bir kaynak elde etmiş olduk arkadaşlar. E, bunları ben bu şekilde kendi ana karakterime destek amaçlı gönderiyorum. Çünkü farm hesabının işi bu. Artık hani farm hesaplarında kaynak kasmanız gerekiyor. E, bir konuya daha değineceğim arkadaşlar. Şimdi siz komutanlara, e, önem vermeniz gerekiyor. Farm toplayıcı komutanları. Toplamda altı tane destansı, üç tane efsanevi farm komutanı var arkadaşlar. E, bunları ben size, e, şöyle göstermek istiyorum. Şimdi üç tane, e, efsanevi farm komutanları var. Biri Sendeok. E, biri şöyle ben yıldız seviyesinden enderlikten göstereyim. Arkadaşlar biri Kleopatra, e, bir diğeri, e, Ishidu, Mitsunari, Mitsunari, ondan sonra, e, Sendeok. Bu üç komutan efsanevi komutanlar arkadaşlar toplama olarak. Yani şöyle ikinci becerilerine baktığınız zaman bonus toplama olarak altın veriyor. Biri altın veriyor mesela. Biri, e, taş veriyor. Biri gıda veriyor, odun veriyor, taş veriyor. Bunların üçünü kapsıyor. E, bir diğer konuda destansı toplama komutanları arkadaşlar. E, bunlar ne diye sorarsanız ilki Jean, Jeanne d'Arc arkadaşlar. İkincisi e, bu yeni geldi. Kraliçe Matilda. Bunun toplama hızı ve toplama e, olarak çok çok iyi bonusları var arkadaşlar. Bunu kasmanızı öneririm zaten. E, her bir diğer toplama komutanımız Constant. E, dördüncü komutanımız e, Sarka. Beşinci komutanımız Gaius Marius. E, altıncı komutanımız da Centurion. E, bu altı tane komutan ayrıyeten de toplama komutanı olarak size bayağı bir fayda sağlayacak komutanlar arkadaşlar. üç tane efsanevi, altı tane destansı komutan olarak toplamda dokuz tane toplama komutanı mevcut arkadaşlar. Siz bunlara ne yapmanız gerekiyor? Ona değineceğim. Arkadaşlar bu toplama komutanlarını otuz yedi levele çıkartmanız gerekiyor. E, maksimum şu şekilde beceri ağaçlarını vermeniz gerekiyor. Yani yeteneklere girdiniz zaten, e, şurayı tıkladığınız zaman üstün araçlar. Siz bunu yükselttiğiniz zaman komple yükselttiğiniz zaman otuz yedi level gereksinim sağlıyor arkadaşlar. otuz yedi levelde bu yükselt, yani şu görmüş olduğunuz üstün araçlar beş olması gerekiyor. Gerisinin artık bir önemi kalmıyor. Çünkü siz bunu beş yaptığınız vakitte, e, komutanınız da otuz yedi level olduğu vakitte, e, siz toplama komutanının bütün gereksinimlerini sağlamış olacaksınız ve m, hızlı bir şekilde kaynak toplama işlevini size görecek arkadaşlar o komutan. E, bayağı bir verimli olacak. Bunun bilgisini sizlere vermek istedim. Ayrıyeten de, e, farklı bir değinebileceğim konu, e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi sizin taşa ihtiyacınız vardır veya oduna veya mısıra. Şöyle, e, haritayı geri çektiğiniz vakitte arkadaşlar keşfete basıp şöyle bir geri çektiğiniz zaman haritayı şurada, e, şöyle sunaklar var. Bu sunaklara geldiğiniz vakitte arkadaşlar yani bütün sunakları şöyle bir kontrol edin. Burada rünler var arkadaşlar. Yani bu rünlerde, rünlerden mesela taş toplayacaksınız. Yani taş toplayacaksanız taş toplama hızı rünü alıp, e, o şekilde taşı toplarken ki hızı daha çok, e, hızlandırabilirsiniz. Yani siz beş kıta taşa gönderirsiniz. Taş ihtiyacınız vardır. Siz buradan yüzde on beş hızlandırma rününü alırsınız. Taş hızlandırma rünü. E, ona göre taş toplarsınız. Yani gereksiniminiz neyse, kaynak gereksiniminiz neyse farm hesabınızda, e, ona yoğunlaşıp o kaynağı toplayın arkadaşlar. Bu da size bayağı bir fayda ve hız sağlayacaktır. Dediğim gibi benim değinmek istediğim konu buydu. E, bu eylem puanlarını, farm hesabından eylem puanlarını, e, biriktirip arkadaşlar Lohar etkinliği geldiği zaman Lohar'da kullanın. En önemli kaynak kasabileceğiniz, yani en yüksek verimi alabileceğiniz, e, olay, etkinlik o arkadaşlar. E, bilginiz olsun. E, Bu şekilde farm hesaplarınızı dediğim gibi bütün toplama komutanlarını otuz yedi level yapıyorsunuz. Beceri ağaçlarını e, tekrardan değiniyorum. Bakın beceri ağaçlarını böyle geldiğiniz vakit arkadaşlar şu yeteneklerden e, üstün araçları max yapıyorsunuz. Yani beş seviye beş, beş tane e, şeyi vermeniz gerekiyor buraya. Ve otuz yedi levelde bu maxlanıyor zaten. Yani şuraya direkt tıkladığınız zaman, yükselt dediğiniz zaman bu tamamlanmış oluyor arkadaşlar. E, ben bu farm hesabımı yeni aldığımdan dolayı, yani bir önceki sahibi e, toplama komutanlarını kasmamış. Yani tam olarak bir yoğunlaşmamış toplama komutanlarını. Ben bu karakteri yavaş yavaş geliştiriyorum arkadaşlar. Bütün toplama komutanlarını otuz yedi level yapacağım. E, ondan sonra da barbar kesebilecek komutanları yükselteceğim. Bu barbar kesebilecek komutanlar neler? E, şöyle bir baktığımız zaman e, Boudica var arkadaşlar. İkinci becerisini gördüğünüzde barbarlara bonus hasar yüzde yirmi beş veriyor. E, ikinci diğer komutanımız Lohar. Bunun da ikinci becerisi yüzde otuz beş barbarlara bonus hasar veriyor. Üçüncü komutanımız Belisarius. Bu da yüzde otuz beş barbarlara bonus hasar sağlıyor arkadaşlar. Ve bir diğer komutanımız Ceroli krizinden alınabilecek bir komutan var. Bu komutanı şu an e, bu arkadaş elde etmemiş. Bu komutan Keira arkadaşlar. Bu da yüzde otuz beş e, barbarlara bonus hasar sağlıyor. E, başka barbar komutanımız var mı? Oyunun ilk başında arkadaşlar barbar komutanımız keskin, keskin nişancı kadın var. Bu da yüzde on barbarlara bonus hasar sağlıyor. E, bir diğer konu, e, dediğim gibi üç tane barbar komutanı var. Efsanevi komutanlardan arkadaşlar Cao Cao var ve Minamoto var. İlk olarak Minamoto'nun ikinci becerisine bakıyoruz. E, üçüncü becerisinde barbarlara bonus hasar yüzde elli var arkadaşlar. Bu dediğim gibi parayla alınabilen bir komutan olduğu için e, bunu farm hesaplarınıza uygulamanıza gerek yok. Para harcamanıza gerek yok. E, bir diğer komutan da Cao Cao demiştik. Cao Cao'nun ikinci becerisi yüzde elli barbarlara hasar vuruyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir komutan. E, bir diğer konu şu arkadaşlar. E, Ethelflaed de barbarlara bonus hasar vuruyor. Bu, bu komutanı size oyun sağlıyor arkadaşlar. Dilerseniz bunu farm hesaplarınızda kasabilirsiniz. yüzde otuz beş barbarlara hasar vuruyor arkadaşlar. Yani siz şöyle söyleyeyim. beş kıta haritaya çıkarttığınız vakitte, e, barbarları çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Yani hızlı eritirsiniz. Hızlı hızlı işini, yani işinizi sağlamış olursunuz. E, değinmek istediğim konu buydu arkadaşlar. E, yine Aklına takılan, soru sormak isteyen arkadaşlar varsa e, yorumlarda belirtirse sevinirim. Ben onlara yardımcı olurum. Discord adresim var. Discord adresime beklerim. E, dediğim gibi bu şekilde e, sizlere oyun hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Kaynak ve farm adına e, bu sistemi uygularsanız çok rahat edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an elli üç milyonluk bir hesabım mevcut. bin altı yüz iki sunucusundayım. Ve üç tane de gördüğünüz gibi farm hesaplarım mevcut. Ben bunlarla ortalama bir buçuk ayda eylem puanlarını, V I P'den gelen eylem puanlarını alıyorum. E, toplamda bana otuz tane V I P'den eylem puanı geliyor arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki eylem puanları nereden alınıyor? E, şöyle ben V I P Store'u size göstereyim arkadaşlar. Buradan haftalık V I P'ler var arkadaşlar. Şu an, e, otuz tane ben gördüğünüz gibi yüzlük eylem puanlarını aldım. Ben haftalık olarak bunları aldığım için yani bana bir ayda nereden baksanız on iki K'ya yakın bir eylem puanı sağlamış oluyor. E, ve hızlandırmaları da alıyorsunuz. E, bir yandan komutanlarınızı yükseltmek için bunları da elde etmiş olacaksınız. Tabi yavaş yavaş sağlamış olacaksınız. Farm hesabınızı geliştirebileceksiniz bu sayede. Dediğim gibi kaynaklarınızı ana hesaba göndereceksiniz. Ana hesabınızda gereksinimleriniz neyse ona göre kaynaklarınızı kullanacaksınız arkadaşlar. Ee, söylemek istediğim şeyler bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.